Beşinci soruya bakalım. Tek çeşitli ürün satılan bir mağazada her ürünün satış fiyatı birbirine eşittir. Mağaza sahibi ürünlerin yüzde yirmisinin defolu olduğunu görünce defolu ürünlerin satış fiyatını bu ürünlerde yüzde yirmi kar yapacak şekilde yeniden düzenliyor. Mağazadaki tüm ürünler satılacak olursa yüzde kırk dört kar elde edilecektir. Buna göre bir defosuz ürünün satış fiyatı bir defolu ürünün satış fiyatından yüzde kaç fazladır diye sorulmuş. Şimdi on tane ürün olsun. Tanesi de on liradan alınmış olsun. yüz lira maliyeti vardır. yüzde yirmisi defoluysa iki tanesi defoludur. Bu iki ürünü yüzde yirmi kar yapacak şekilde satacak. on iki liradan geri kalan sekiz tane ürün ise kaç paradan satarsa diyor tüm satıştan yüzde kırk dört kar elde edecek. Yani yüz kırk dört lira eline geçecek. Buradan sekiz x eşittir yüz yirmidir. X de on beştir. Dolayısıyla e, defolu ürünün satış fiyatı on iki iken defosuz ürünün, bir ürünün satış fiyatı on beş lira oldu. Bize diyor ki bir defosuz ürünün satış fiyatı bir defolu ürünün satış fiyatından bunun yüzde kaç fazladır diyor. Yani on ikinin yüzde kaç fazlası on beştir. on ikide üç fazlaysa yüzde kaç fazladır diye orantı kuracağız. dörtte bir olduğu için yüzde yirmi beş fazladır deriz. Doğru seçenek C'dir.